İnsana hayat böyle uzun gelir, hayat hiç de uzun değildir. Biz burada hepimiz misafiriz. Hepimiz burada çamurun içindeyiz, çamurun içinde. Nurdan bir alemden gelmişiz. Rabbimizin huzurundan gelmişiz. Çamurun içinde olduğumuzdan haberimiz yok. Unutmuşuz onu. Sanki burası böyle güllük gülistanlık, her şey yerli yerinde. İnsan bir hayatına bakarsa, baştan sona sorun ve sıkıntıdan başka hiçbir şey olmadığını görür. İmtihanlardan başka hiçbir şey olmadığını görür. Doğduğu andan itibaren bu böyledir. Hep imtihanlar var, hep bir şeyler yapması gerekiyor. Hep çaba gayret sarf etmesi gerekiyor. Bir yandan yıkılıyor, o düzeltiyor. Yıkılıyor, o düzeltiyor. Acıkıyor, hadi yemek yap, hadi ye, hadi bulaşıkları yıka, hadi şöyle yap. Hadi bir daha yemek yap. Git çalış akşama kadar. Ondan sonra topla eve getir, ye, iç. Sonra git bir daha git çalış. Bu en basit olanıydı. Bir de hayat imtihanlarla doludur. Bir yandan şeytan seni çekiyor, bir yandan nefis seni çekiyor, bir yandan insanlar seni başka tarafa çekiyor. Ve bütün bu hengamenin içinde senin kendini Rabbine çekmen lazım. Sana geliyorum. Kimse sana gelmeme mani olamaz. Hiçbir şey bana engel olamaz. Dememiz lazım ki gidebilelim. Yolu yürüyebilelim. Rabbimize yakınlığı kazanabilelim. Onu sevdiğimizi, iman ettiğimizi ispatlamış olalım.